Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güncel Bilgiler ikinci video serisiyle karşınızdayız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca video içerisinde yer alan güncel bilgilerin P D F şeklini temin etmek için, indirmek için e, Telegram grubumuza Sosyal Akademim yazarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güncel bilgilerde ilk bilgimiz Ertuğrul Gazi, Türkiye'nin ilk yüzer L N G depolama ve gazlaştırma gemisi olarak Türk gemi siciline kaydedildi. Ertuğrul Gazi gemisine dikkat edelim, soru olarak gelebilir. Daha önce Fatih sondaj gemisini sormuştular. iki bin yirmi bir yılı Cumhurbaşkanımız tarafından Ahi Evran yılı olarak kutlanmasına dair bir genelge yayınlandı ve yürürlüğe girmiştir. Bir diğer önemli bilgi, Mısır, Sudan ve Etiyopya arasında siyasi krize yol açan barajın ismi Hedasi Barajı'dır. Hedasi Barajı hem coğrafyada hem alanda hem de güncel bilgiler kısmında sorulma ihtimali yüksek olan bir bilgidir. Süveyş kanalında karaya oturan geminin ismi Ever Given Konteyner gemisidir. Çin'den Hollanda'ya yaklaşık iki yüz elli bin tonluk bir yük götürmek için e, yapılmış bir gemidir. Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Genel Kurulu Başkanlığı'na seçilen kişi Volkan Bozkır'dır. iki bin yirmi bir yılı Cumhurbaşkanımız tarafından Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak ilan edilmiştir arkadaşlar. E, soru olarak gelirse e, Ahi Evran yılı kutlanmasına dair bir genelge yayınlandı ama yıl olarak ilan edilen Yunus Emre ve Türkçe yılıdır. Kalpaklılar, Dolu Dizgin, On Binlerin Dönüşü adlı eserlerin yazarı Samim Kocagöz'e aittir. Türkiye'nin ilk, dünyanın ise en büyük geofit bahçesinin açılışı Yalova'da yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na seçilen kişi Şahap Kavcıoğlu olarak bilinen kişidir arkadaşlar. Türkiye'nin ilk kaya gazı, kaya gazı kuyuları e, Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı Sarıbuğday ve Baltere köylerinde açılmıştır. İlk kaya gazı kuyularına dikkat edelim. Coğrafyada yine güncelde çıkma ihtimali çok yüksek. Türkiye İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı yani TİKA'nın başkanlığına seçilen kişi Serkan Kayalar'dır. Tarih öncesi dönemlerde bolluğun ve bereketin sembolü olduğuna inanılan Kibele heykeli yaklaşık altmış yılın ardından Türkiye'ye geri getirilmiştir. Bu da yine güncelde çıkma ihtimali çok yüksek. Necip Fazıl Kısakürek kaldırımlar şairi olarak anılmaktadır. En yüksek rakımlı rüzgar enerji santrali Van'ın Gevaş ilçesine kuruldu arkadaşlar. Rüzgar enerji e, santralinin en fazla olduğu bölge Ege kıyılarıdır.
Küçük Ağa ve Osman Gazi'nin yaşamını konu alan Osmancık adlı kitapların yazarı Tarık Buğra'dır. Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi Etzel olarak nitelendirilen Türk hükümdarı Atilla'dır. Piri Türkistan olarak kabul edilen ilk Türk mutasavvıfı Ahmet Yesevi'dir. Başakşehir'deki şehir hastanesinin adını veren ve hayatı simgeleyen çam ve şakura ağaçları hastalara ve moral ve şifa kaynağı olması için Japon ve Türk hükümeti tarafından ortaklaşa konulmuş isimdir. Çam ve Sakura Hastanesi soru olarak gelebilir, dikkat edelim. Sakarya Meydan Muharebesi Atatürk tarafından çok büyük ve kanlı savaş anlamına gelen Melhame-i Kübra olarak nitelendirilmiştir. Bitlis'in Hizan ilçesi ile Siirt'in Pervari ilçelerini birbirine bağlayan Botan Çayı, Beğendik Köprüsü daha doğrusu dört yüz elli metre uzunluğu ve yüz altmış beş metre yüksekliği ile Türkiye'nin en yüksek köprüsü unvanına sahip olmuştur. Doğu Anadolu Gözlemevi Erzurum'da bulunmaktadır arkadaşlar. Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üssü Somali'de yer almaktadır. Patara Antik Kenti Fethiye ile Kalkan arasında yer alan e, Kantox Vadisi'nin güneybatı ucundaki bugünkü Ova Gelmiş köyünde yer almaktadır. Patara Antik Kenti'ne dikkat edelim. E, geçen seneler yılı e, Patara Antik Kenti yılı olarak ilan edilmişti. Yine soru olarak gelebilir, hem de e, sosyal bilgiler öğretmenliğinde arkeoloji kapsamında çıkabilir. SpaceX tarafından üretilen Crew Dragon kapsülü ile Uluslararası Uzay İstasyonu'na giden astronot Victor Glover adındaki astronottur arkadaşlar. Hindistan'ın şehirlerinden biri olan Cochin, dünyanın ilk güneş enerjisiyle çalışan havalimanı olması özelliğiyle dünya tarihine geçmiştir. Yerli imkanlarla geliştirilip üretilen ilk genel maksat helikopterin ismi Gökbey'dir arkadaşlar. Gökbey'e de dikkat edelim. bir Kasım günü Milli Ağaçlandırma Günü olarak kabul edilmiştir arkadaşlar. Türkiye'nin en uzun mağarası Isparta il sınırı içerisinde bulunan Pınargözü Mağarası'dır. on altı bin metre uzunluğu ile en uzun mağaradır Türkiye'deki. Türkiye'de en uzun sulama tüneli ise Suruç Tüneli olarak bilinen GAP projesi kapsamında yapılan e, sulama kanalına verilen isimdir arkadaşlar, Suruç Tüneli. Suriye'de bulunan Palmira Antik Kenti çölün gelini olarak da bilinir. Yine bu da IŞİD tehlikesi altında olduğu için e, soru sorulma ihtimali yüksek arkadaşlar. Türkiye'nin ilk acil müdahale gemisinin ismi Nene Hatun gemisidir. Nene Hatun gemisi de yine soru olarak gelebilir. on dört gün havada kalabilen ilk Türk hava gemisinin ismi Kuzgun'dur. Daha doğrusu Zeppelin olarak bilinir bu gemi. E, havada e, meteorolojik olayları ve e, çeşitli gözlemler yapmak için oluşturulmuş bir gemidir. Dünyanın akciğerleri olarak bilinen ülke Rusya'dır.
Varda Köprüsü Adana ili Karaisalı ilçesi Hacıkırı Kıralan mahallesinde yer almaktadır. Varda Köprüsü Berlin-Bağdat Demiryolu kapsamında ikinci Abdülhamit döneminde yapılmış önemli tarihi bir köprüdür. Adana'nın simgelerinden birisidir. Türkiye Resmi Gazete'de yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiğini beyan etmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda en son katılan devlet Yunanistan, e, savaştan ilk çekilen devlet ise Japonya'dır arkadaşlar. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları ile ilgili münhasır bölge antlaşması yaptığı ülke Libya'dır. Güncel bilgi sorusu yüzde doksan olarak budur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Münhasır bölge antlaşmasını biz kimle yaptık? Libya hükümetiyle yaptık. Soru olarak gelebilir. Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Şenyayla Mahallesi Muş'a bağlanmasına dair e, resmi gazetede yayınlara karara alınmıştır arkadaşlar. Cumhurbaşkanı tarafından Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Şenyayla köyü Muş'a bağlandı. Irak'ı ziyaret eden ilk papa olan Papa Francis e, olarak bilinen son dönemdeki Papa e, Irak'ı ziyaret etmiştir arkadaşlar. Türkiye ile ilgili Azerbaycan arasında imzalanan kimlikle seyahate dair genelge kabul edildi ve artık Azerbaycan gibi bazı yeni eklenecek ülkeler de var Türkiye Cumhuriyeti arasında. Onlara sadece vizesiz kimlikle gidip gelinebilecek arkadaşlar. Son füzesi Türkiye'nin ilk uzun menzilli ilk ve tek seyir füzesidir. Türkiye'nin ilk turbojet motoru motorlu hava aracı olarak da bilinmektedir. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deve aracı, e, deniz aracının ismi Ulak e, aracının ismi verilmiştir arkadaşlar. Mavi Vatan ile buluştu. Yani Mavi Vatan dediğimiz kavram nedir? Bunu da bilmekte fayda var. Türkiye'nin iki bin yılından itibaren deniz politikasına verilen isimdir. E, deniz hem karadan hem de deniz mili olarak e, sahip olduğumuz toprakları göstermek amacıyla Mavi Vatan adı verilmiştir. Kanada'da Avam Kamara, Kamarası Çin'in Uygur Türklerine yaptığı e, katliamları soykırım olarak tanıdı. Hakkari'de yaşayan sekiz yaşındaki Yusuf Eymen Veli Eceoğlu e, Karibu Matematik Yarışması'nda tüm soruları yanıtlayarak birinci oldu arkadaşlar. Nehir Özzengin Sırbistan'da düzenlenen Uluslararası Şanza Pavlovic Piyano Yarışması'nda birincilik kazandı. Kuzey Makedonya Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne katılan son ülke olarak karşımıza çıkmakta. Kastamonu'nun Devrekani ilçesinde yöresel lezzet olarak misafirlere ikram edilen cırık tatlısı Türk Patent ve Marka Kurumu'nca coğrafi işareti olarak tescil belgesi verilmiştir. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı'na Anayasa Mahkemesi üyesi olan Celal Mümtaz Akıncı seçilmiştir.
Times dergisi ilk kez bir yılın çocuğunu seçti ve bu kişi on beş yaşındaki bir bilim insanı olan Gitanjali Rao adındaki kız çocuğu seçilmiştir arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nin ilk kadın hakemi Stefania Frappart oldu arkadaşlar. Kahramanmaraş Göksun arasındaki yolun adı Edebiyat Yolu olarak belirlenmiştir. Bu da yine soru olarak çıkma ihtimali yüksektir. Erzincan'ın Otlukbeli ilçesinde bulunan ve dünyanın tek traverten set gölü olma özelliğine de sahip olan Otlukbeli Gölü kesin korunacak hassas olan olarak e, Cumhurbaşkanımız tarafından ilan edilmiştir. Astrolo Astrobiyolog Profesör Doktor Betül Kaçar NASA bünyesinde evrende yaşam arama çalışmalarını yürütecek on iki araştırma grubundan oluşan ekibin başkanlığına seçilen Türk olarak karşımıza çıkıyor. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimini Ersin Tatar kazanmıştır. beşinci İslami Dayanışma Oyunları iki bin yirmi bir yılında Konya ilimizde düzenlenecektir. En uzun kara sınırı A B D ile Kanada arasında yer almaktadır. Türkiye'nin ilk yerli ve milli yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusu İMECE adındaki e, gözlem uydusudur arkadaşlar. İMECE'ye de dikkat, dikkat edelim, bu da soru olarak gelebilir. Psikolojik romanları ile tanınan Cingöz Recai dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı e, eserlerin yazarı olan kişi Peyami Safa'dır. Gül Yetiştiren Adam, e, Kafa Karıştıran Meseleler, Köpekçe Düşünceler adlı eserlerin yazarı Rasim Özdenören'dir. İlk yerli ve milli tünel açma makinemizin ismi Lale adı verilmiştir. Ayasofya birinci Justinianus döneminde beş yüz otuz yedi yılında inşa edilmiştir. iki bin yirmi bir Şampiyonlar Ligi finali İstanbul'da oynanacaktır. Mayıs iki bin yirmide e, Riyal para birimini değiştirip Tuman para birimine geçen ülke İran'dır. Bu da soru olarak gelebilir. Dikkat edelim. Belki e, geçmiş bir bilgi ama yine soru olarak gelebilir arkadaşlar. Tuman para birimine geçen ülke İran'dır. Radyoyu icat eden kişi e, Marconi olarak bilinen kişidir arkadaşlar. Makine kimya endüstrisi tarafından tamamen yerli üretim olarak e, üretilen solunum cihazının adı Sahra olarak belirlenmiştir. Avustralya'da kırk beş metre uzunluğunda Sfinofor dünyanın en uzun hayvanı olarak e, tarihe geçti ve kayıt altına alındı. Bir deniz anası türüdür arkadaşlar. Sfinator e, büyük bir deniz anası türü, ip şeklinde uzayıp gidiyor. Dünya Sağlık Günü yedi Nisan'dır. Tıp Bayramı on dört Mart'ta kutlanmaktadır. Özellikle bu iki tarihe dikkat edelim. Bunlar da soru olarak gelebilir.
üç başkenti, on bir resmi dile ve beş farklı ulusal marşa sahip olan tek ülke Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Aylan bebeğin resmini parasına bastıran ülke Finlandiya'dır. Çin'in Wuhan kentindeki Türkleri kurtarma operasyonu Koca Yusuf Operasyonu olarak anılmaktadır. Koca Yusuf gemisi e, uçağıyla Türkiye'ye getirilmişlerdir. Türk lirasını Tülay Lale adındaki e, tasarımcı ta- tarafından tasarlanmıştır. T L amblemi. Ocak iki bin yirmi birde Çin'in uzaya gönderdiği uzaktan algılama uyduları serisinin adı Yaogan otuz bir olarak belirlenmiştir. D sekiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye ülkeler Türkiye, İran, Mısır, Endonezya, Malezya, Nijerya, Bangladeş ve Pakistan'dan oluşmaktadır. iki bin yirmi birde UNESCO Geçici Miras Listesi'ne alınan Karama, Karamoz Vadisi Kayseri ilimizde yer almaktadır. Ankara Mamak Misket Mahallesi'ndeki Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi e, burada kurulmuştur. İzlanda'da iki bin yirmi bir yılında yedi yüz seksen bir yıl sonra faaliyete geçen yanardağın adı Fagradals Yanardağı olarak e, adlandırılmıştır. Gündüz seyranlık, gece gerdanlık olarak nitelendirilen ilimiz Mardin'dir. Kıbrıs Barış Harekatı yapıldığı dönemde Türkiye Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'tür. Buna da dikkat edelim, soru olarak gelebilir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum Yönetimi arasında e, tampon bölgeye verilen isim Yeşil Hat e, adı verilmiştir. Asya Asyalılarınındır, Doğu'nun ahlakı, Batı'nın teknolojisi söylemi Japonya'ya aittir. Kore Savaşı'nda Türk Tugayı'nı yöneten komutanımızın ismi Tahsin Yazıcı'dır. Köy enstitülerinin kurulmasında yer alan önemli isimlerin başında İsmail Hakkı Tonguç, Hasan Ali Yücel e, gelmektedir. iki bin yirmi Nobel Barış Ödülü'nün sahibi Birleşmiş Milletler Gıda Programı'na verilmiştir. Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Bekliyor, Dualar ve Aminler isimli kitapların yazarı Arif Nihat Asya'dır. E, Bayrak şiiriyle de tanınır. Tarihte Yüzdeler Antlaşması olarak bilinen antlaşma Churchill ile Stalin arasında yapılan antlaşmadır. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ilk şehidi Cengiz Topel'dir. Dünyanın en büyük mağarası Carlsbad Mağarası New Mexico A B D'de yer almaktadır. Dünyanın en şiddetli depremi yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihinde Güney Şili'de dokuz nokta beş Richter ölçekliğinde meydana gelmiştir. Ay'a ilk basan insan Neil Armstrong'dur. Apollo on bir uzay gemisiyle A B D'de, e, A B D tarafından gönderilmiş bir gemidir. Şimdi paraların üstündeki kişiler de yine soru olarak gelebilir. beş T L'nin üstünde e, Profesör Doktor Aydın Sayılı, on T L'nin üstünde Cahit Arf, e, yirmi T L'nin üstünde Mimar Kemalettin, elli T L'nin üstünde Fatma Aliye Hanım, yüz T L'nin üstünde Itrizade, e, Itri Buhurizade Mustafa Efendi ve iki yüz T L'nin üstünde Yunus Emre yer almaktadır.
İlk renkli film bin dokuz yüz elli üç yılında Halıcı Kız adıyla bilinen Muhsin Ertuğrul tarafından çekilen film olmuştur. Ee, ilk Türk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen, ilk Türk kadın tiyatro oyuncusu Afife Jale, ilk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu, ilk kadın bakan Profesör Doktor Türkan Akyol, ilk kadın başbakan Tansu Çiller, ilk kadın belediye başkanı Müfide İlhan, ilk kadın dışişleri görevlisi Adile Ayla, Ee, ilk kadın Sayıştay üyesi Fahri Nisa Etmen, ilk kadın vali Lale Aytaman, ilk kadın Yargıtay üyesi Melahat Ruacan, İlk kadın kaymakam Özlem Bozkurt, ilk kadın gazeteci Selma Rıza, ilk kadın hakim Suat Berk, ilk kadın öğretmen Rafet Angın'dır arkadaşlar. Bu isimler e, bu sene soru olarak gelebilir. E, İstanbul Sözleşmesi ile çökü, e, çekilmemizden sonra bekliyorum bu tarz bir soruyu arkadaşlar. Türkiye'nin ilk yerli tramvay e, ismi İpek Böceği'dir. Bursa ilimizde yapılmıştır. Anadolu'da yazıya e, geçildiği dönemde yazıyı Anadolu'yla tanıştıran e, ticaret kolonileri çağını başlatan Asurlulardır. İlk Osmanlı parası Osman Bey tarafından, ilk gümüş para Orhan Bey tarafından, ilk altın para ise e, Fatih Sultan Mehmet Han tarafından basılmıştır. Mağaradakiler Bu Ülke, Kültürden İrfana adlı eserlerin e, yazarı Cemil Meriç'tir. Burada videomuzun sonuna e, geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca e, Instagram'dan, Twitter'dan, e, Facebook'tan e, bizleri takip edebilirsiniz ve e, bu video içerisinde yer alan güncel bilgileri Telegram grubumuzdan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.